Esselamu Aleyküm. Bu videoda Android telefonlarda ekran çözünürlüğünü nasıl düşürebiliriz? Bunu göstereceğim. Ekran çözünürlüğünü neden düşürürüz? Ekran çözünürlüğü düştükçe işlemciye binen yük azalacağı için telefonlar ısınmaz ve performans açısından çözünürlük düşük olduğu için de çoğu oyunda yüksek performans alabiliriz ancak kaliteden ödün vermek zorunda kalacağız. Şimdi L A D B isimli uygulamayı kullanacağız. Öncelikle geliştirici seçeneklerinden U S B hata ayıklama ve kablosuz hata ayıklamayı açık konuma getireceğiz. Buradan izin ver diyeceğiz. Sonrasında buradan çıkıp L A D B isimli uygulamayı açacağız. Bu kısımda bildiğiniz gibi ekranı ya ikiye böleceğiz ya da yüzer ekran kullanacağız. Ben yüzer ekran kullanıyorum. Bundan sonra geliştirici seçeneklerini açıyorum. Bu kablosuz hata ayıklamanın üzerine tıklıyorum. Eşleme kodu ile cihaz eşleme diyor. Buraya tıklıyorum ve bir kod geliyor. Bunu bildiğiniz üzere şu alttaki kodu port yazan kısma, üstteki kodu da pairing kod yazan kısma yazıyorum ve OK'ye tıklıyorum. Burada tamamlandı kodunu alıyoruz. Success yazıyor gördüğünüz gibi. Shell command kısmına tıklıyoruz. Burada W M boşluk size yazıyoruz. Bunu yazmamızdaki amaç ekran çözünürlüğümüzü görmek. OK diyoruz. Burada bize şu anki ekran çözünürlüğünüz bin seksen çarpı iki bin üç yüz kırk diyor. Bu Full H D bir çözünürlük. Bu çözünürlüğü bir alt çözünürlüğe düşürmek istiyorum. Bunun için de videomun açıklamalar kısmında vermiş olduğum linkteki internet sitesine gitmemiz gerekiyor. Ben burada açtım. Çözünürlük ölçeği hesaplayıcısı olarak geçiyor. Bu kısımda genişlik ve yükseklik var. Burada yükseklik iki bin üç yüz kırk olan, genişlik de bin seksen olan. Bu şekilde buraya yazacağız. Genişlik bin seksen, yükseklik de iki bin üç yüz kırk. Yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz ve otuz altı adet ölçek bulundu diyor. Şimdi bunu yapmamızdaki amaç, buraya uydurma bir değer girersek, bu kısımda uydurma bir değer girersek ekranımızda sıkıntı yaşayabiliriz. Bunu yaşamamak için oran olarak bu bin seksene iki bin üç yüz kırka en uygun olan bir alt çözünürlüğü bulacağım. Bu sitede genişlik ve yüksekliği yazdım. OK dedim. Bana seçenekler sunuyor. bin yedi yüz yirmi sekize üç bin yedi yüz kırk dört diyor. Bir üst çözünürlüğü bunlar. Bir alt çözünürlük olarak dokuz yüz altmışa iki bin seksen, sekiz yüz altmış dörde bin sekiz yüz yetmiş iki var. Bu kısımda da yedi yüz yirmiye bin beş yüz altmış var gördüğünüz gibi. Ben yedi yüz yirmi yapacağım. H D yapacağım. bin seksen p Full H D'di biliyorsunuz.
yedi yüz yirmi yapacağım. yedi yüz yirmi yapabilmem için de yedi yüz yirmi çarpı bin beş yüz altmış yapmam lazım. Siz yine bu aradaki değerleri girebilirsiniz ancak üst değerleri girmeyin. Sıkıntı yaşamanızı istemem. Ben şimdi yedi yüz yirmi çarpı bin beş yüz altmış yapacağım. Bunun için de yine L A D B isimli uygulamama geliyorum. W M boşluk size boşluk yedi yüz yirmi çarpı bin beş yüz altmış yapıp Enter'a basıyorum. Bastıktan sonra gördüğünüz gibi ekranım büyüdü. Şimdi ekranımın çözünürlüğünü gösteren kodu gireceğim. W M boşluk size Enter diyeceğim. Burada fiziksel oran ve düşürülen oran şeklinde uyarı çıktı gördüğünüz gibi, ancak telefonu böyle kullanamayız. Bunun için de D P I ayarlarını düşürmemiz gerekiyor. Normalde geliştirici seçeneklerinden düşürülüyor ancak yine A D B uygulamamızdan ben size göstereceğim. Bunun için yine V M boşluk density yazıp şu anki D P I ayarımızı göreceğiz. OK diyorum. Fiziksel D P I'miz dört yüz kırkmış. Bunu ben üç yüz kırka düşüreceğim. Siz buradan düşürüp gözünüze hangisi hoş geliyorsa o şekilde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekranı Full H D'den H D'ye indirdiğimiz için kamera boşluğumuz biraz yana kaydı. Ancak performans almak istiyorsak bunu görmezden geleceğiz. Şimdi yine V M boşluk density boşluk üç yüz kırk yapıp Enter diyorum. Buradan çıkıyorum. Kontrol merkezimiz birbirine geçik duruyor. Bunun için yine L A D B'ye gelip Density'yi üç yüze düşürmeyi deneyeceğim. Tamam dedim. Yine bir optimize etti. Gördüğünüz gibi tamamdır. Yani dört yüz kırk olan D P I değerini üç yüze düşürdüm. Siz de bu şekilde bir oranla ya da deneyerek kendiniz en uygun olanı kullanabilirsiniz. Bunu tekrar eski haline getirmek için de yine aynı işlemleri uygulayacağız. L A D B isimli uygulamayı açıp V M boşluk size boşluk bin seksen çarpı çarpıyı da x'ten yapıyoruz. iki bin üç yüz kırk deyip OK dediğimiz zaman telefonumuz eski haline döndü. D P'yi düşürdüğüm için gördüğünüz gibi bayağı yazılar küçüldü. Bunu da tekrar yükselteceğim. W M boşluk density boşluk, benim ideal oranım dört yüz kırktı. dört yüz kırk yapıp Enter dediğimde telefonum eski haline geldi. Buradan kablosuz hata ayıklamaya tıklayarak kapatabilirsiniz.
Çünkü işlemleriniz bittikten sonra kapatabilirsiniz ve çıkabilirsiniz. İşlemlerimiz bu kadardı. Full H D ekranınızı H D ekrana dönüştürüp nasıl kullanabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet.